Sevgili YouTube, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Zero Sievert'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün çok kısa bir bölüm atmıştım. Yani çok kısa da değil de yani kısa bir bölüm atmıştım. Bugün de o yüzden devamını getireyim. İki bölüm ardı ardına olsun dedim. Umarım izlemekten keyif alırsınız. Yani lafı çok fazla uzatmadan hemen bölüme geçmek istiyorum aslında ama önce küçük hatırlatmamı da yapayım. Eğer ki içeriklerim ve kanalım hoşunuza gidiyorsa lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu da izledikten sonra beğenirseniz bir beğendi butonuna basmayı bana çok görmeyin diyorum ve hızlıca oyuna geçiyorum. Evet. Resume Game deyip kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biraz para yapmıştık. Canımız, enerjimiz vesaire düşüktü. Gidip uyumamız gerekiyordu. Mermimiz yeterince var çok şükür. Görevleri tamamladığımız için. Bu bölümde tekrardan Forest'a gideceğiz. Igor'un görevi vardı. Igor'un görevini yapacağız. Sabahın 4'üne kadar şöyle bir uyuyalım. Şimdi şurada barmenden bir açlığımızı, susuzluğumuzu bir dolduralım. Enerjimiz, açlığımız, susuzluğumuz, her şeyimiz güzel. Şuradan kondüktöre gidip... Aa, dışarıda kar yağıyor. Neyse bir Forest'a gidelim. Kar daha önce görmemiştim bu oyunda. İlk defa göreceğim. Bakalım. Şöyle hızlıca geçiyorum. Forest'ta da kar yağıyor. O da ilginç. Güzel. Igor'un evi yakın. Igor'un evine gidip daha sonrasında yukarıya doğru gidip şu iki tane görevi halledebiliriz. Onun haricinde burada radyasyona maruz kalmam lazım. Radyasyonu turuncu seviyeye getirmem lazım. Onu da hallederiz. İki tane de denk gelirse domuz öldürmemiz lazım. Güzel. Kalanları swamp ve şey haritalarında. Hızlıca Igor'un oraya doğru gidelim. Wow. Bak bak bak, bir de arkalamaya çalışıyor ha. Mermim kalmamış.
Burada bayağı katliam yaptık ya. Daha bomba geldi. O da ölmüş. Tamam, buradan çekiç bana lazım. Çekiç pek çok konuda lazım. O yüzden çekici şimdilik alıyorum. Bakalım ben... Anam anam anam! Abi bitmiyorlar ya. Bu ne? Sahiden bitmiyorlar. Çok ilginç. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Kalanları almasak da olur. Evet sevgili dostlar. Şimdi burayı lootladık. O sırada şu arabaların yanında yüksek miktarda radyasyon var. Şuradaki iki arkadaşı lootlarken birazcık radyasyona maruz kaldık. Azıcık daha götürüp bunu turuncuya çıkartabilirsek mükemmel olacak. Çok az burada bir bekleyelim. Lan tavşan, vallahi korkuttun, billahi korkuttun ya. Evet, hadi artık. Yes. Şimdi 5'e geldik. Artık turuncu oldu. Şimdi hızlı bir şekilde şunları kullanma zamanı. Radyasyon yani 5 tane hap içmemize rağmen 2.60'a düştü. Muhtemelen durduk yere kanama vesaire başlayacak vücudumuzda. Radyasyon için şu anda yapabileceğim, kullanabileceğim herhangi bir şey yok. Hızlı bir şekilde Igor'un evine doğru gitmem lazım. Ağırlığım da yüksek. Ben Igor'un oraya doğru gidiyorum. Yolda bir şey olursa tekrardan beraberiz.
Evet dostlar, ağır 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 Igor'un oraya doğru geldik. Ama sürekli olarak bende bir kanama söz konusu oluyor şu anda. Ne yazık ki radyasyondan ötürü ağaçların arasından geçerken karakter habire bir kanamaya maruz kalıyor. Biraz daha dikkatli gitmemiz gerekiyor. Zaten koşamıyoruz. Igor'a geldik. Önce Igor'un şuradaki çantasında neler varmış ona bir bakalım. Çok güzel bir çay var. Çayı içerim. Bir miktar radyasyonumu azaltırım. Biraz mermi. Yani burada aslında birazcık bir şeyler bırakabiliriz ya. Şunu şunu alsak. Hani şu şekilde yapsak şunu bırakıp illa her şey para değil, işimize yarayacak şeyler de lazım. Kaldı ki şimdi Igor'un görevinden alacağımız bir eşya var. Ama alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Çünkü şöyle yapmam lazım. Tamam. Şöyle yaparsam bunların da ucuz olanını bırakıp bir tane şunu alırsam 3, bu 4000 değerinde, bu 5000 değerinde. Şunu alırım. Tamam. Şimdi Igor'un görevini hallettik. Igor'dan paramızı ve hediyemizi aldık. Ödülümüzü aldık. Şimdi çaktırmadan şu yukarıya doğru gidiyoruz. Yukarıda da bir tane analyzer bırakacağız. Bir tane analyzer alacağız. Ondan sonra direkt hemen yakınındaki çıkıştan, hemen şuradaki çıkıştan da çıkışımızı gerçekleştirip bölümümüzü tamamlayacağız. Yolda denk gelirse iki tanecik de domuz öldürmek istiyorum. İki tane domuz öldürürsek bedavadan bir görevi daha başarmış olacağız çünkü. Dostlar şimdi şu arkadaşların olduğu yere geldik. Bunlar bize saldırmıyorlardı ama hala radyasyon anlamında çok büyük sıkıntı içindeyim. O yüzden şuradaki sağlık çantasından umarım bir radyasyon hapı vesairesi çıkar diyordum. Bir radyasyon hapı çıktı. Beyaz seviyeye getirdik en azından. Beyaz seviyeye getirdiğimiz için de kanamamız geçti.
Ucundan kurtardık. Şimdilik güzel gidiyor. Burada ne var? Bir su var. Suyu içebiliriz. Doldur babam. İçeride de iki tane lootlanacak alan varmış. Yemek. Yemeği de yiyelim. Çakmağa gerek yok. Yanlış yeri açtık. Bir de öbür taraftan. Tamam. Buradaki elemanlar nereye gitti acaba? Evet, radyasyondan böyle ucu ucuna kurtulduk gibi bir şey oldu. Artık 1.94'e kadar düşürmeyi başardık. Şurada da bir tane Hunter şeysi var. Gizli kasası var diyeyim. Şunun içine de bir bakalım. Belki bir tane de buradan hap buluruz. İyice hapçı olduk çıktık biz de ya. Dediğim hapı bulamadım ama kendimize birazcık mermi bulmuş oldum. Şu boruyu bıraksam mı alsam mı? Elimizde bunlardan biraz olması lazımdı bir yerlerde. Yani 4 tane varmış zaten. Bu 5. Alana gelmek üzereyiz bu arada. Neredeyse ulaştık denebilir. Bu arkadaşlar bize saldırmayan arkadaşlardan. Hadi be. Yaban domuzu vardı. Ben öldürebilirdim onu. Birini hallettik. Bir tane daha var taşın arkasında gördüm. Onu da hallettik. Mükemmel oldu. Bir taşla çok kuş. Şimdi alana neredeyse geldik zaten. Alan birazcık böyle yanımıza doğru kalıyor. Şu bölge. Heh. Şu ilk analyzer'ımızı koyduk. Şimdi bu bölgede bir tane daha var. Gene böyle bir ateşli alan. Ha, o da şurada galiba scientist. Tamam, o da dibindeymiş hemen. Çok iyi. Onu bıraktık. Bunu aldık. Muazzam oldu. Hemen çaktırmadan, vakit kaybetmeden Gidiyorum. Çıkışa doğru. Çıkış hemen yakınımızda zaten. O yüzden yavaş yavaş hani bu arayı kesmeyeceğim size. Yavaş yavaş yürüyelim. Şimdi
Radyasyonumuzu turuncuya getirdik. Bir görev yaptık. Igor'un görevini verdik. Bize karşılığında kasamızı büyütmek için gerekli çantadan verdi. 2. Bir tane analyzer bıraktık. Bir tane analyzer aldık. 2 görev daha yaptık. Totalde 4. Domuzlar... Neydi? Domuzları saydım mı ben ya? Kafa gitti vallahi. 2 saniye önce söylediğimi unuttum. Neyse. Totalde 4 veya 5 tane görev tamamladık. Şimdi görevlerden para gelecek. Elimizdekileri satacağız, biraz para gelecek. Hem güzel görev bitirmiş olduk hem güzel para yapmış olduk.
iyi experience da geldi. 40.000 rublelik, yaklaşık olarak 40.000 ruble üzerimizde malzemeyle çıktık. Şimdi hemen bir barmene bir gidelim. Sevgili barmen. Ben sana bunu satacağım. Bunu satacağım. Şöyle parça parça sıradan gidelim. Bunu satacağım. Bunu al. Şu askeri seviye şu iş şeyi saklayabilirim. Kartı saklayabilirim. Şu mermileri al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Burada çok güzel bir Oil Factory Personal Key Card var. Bu kasamıza gidiyor. Özel ve güzel bir eşya. Aparı satıyoruz. MKM'yi tabii şu anda koyacak yer kalmadı. Şöyle koysak. Onu komple üzerindeki eşyalarla beraber satıyorum. GM Counter'ı satıyorum. Şu haliyle 20.000. Temiz para. Ondan sonra zırhı al. Bombayı al. Oyun konsolunu saklayabilirim. Aslında güzel para ediyor oyun konsolu ama şöyle bir şey var. Yanlış hatırlamıyorsam ileride bir görevde bizden oyun konsolu istiyordu. O yüzden onu saklayacağım. Şu vodkayı da şimdilik saklayacağım. İleride yine bir görevde 2 tane vodka istiyordu diye hatırlıyorum. Bir tane kasamda var. Bir de bu 2 vodka direkt laps diye adamın ağzına vereceğim. 10.000 de buradan, 20.000 de az önce, 30.000 temiz para. Şimdi gelelim görevlerimize. Radyasyon görevini tamamladık. Radyasyon görevini tamamladığımız için senden bir silah tamir kiti alacağım. Silah tamir kiti olarak mavi alabilirim. 2 tane mavi. Güzel. Seninle konuşalım. Buradan da 3 tane görev tamamlamışız. Çok iyi. Bana şu haplardan ver ya. Haplarım kalmadı. Bütün haplarımı az önce kullandım.
30 tane tamam şey için, 40 tane de VSS için mermi alalım. Bunda da bir görev kaldı. Şu anda 3 tane görevimiz var. Görevlerimizden bir tanesi Makeshift Camp'te Orel'i öldürme. Diğeri Gregory's Ring'de, bunun için Swamp'e gitmemiz lazım. Bir diğeri de Lunar's Work. Bunun için de Swamp'e gitmemiz lazım. Swamp'e şu anda gidemiyoruz, Orel'i öldürmem gerektiği için. Şimdi hızlıca şu elimdekileri de, kasamı da bir düzenliyorum ve geliyorum. Tamam, kasayı da düzenledik. Şimdi bir tane iğne varmış. İğneyi unutmuşum satmayı. Onu da satalım. 1300 1300'dür. Oh, mis gibi soyduk. 88.000 paramız oldu. Para konusunda şimdilik sıkıntımız yok. Gelelim craft kısmına. Şimdi bana burada güzel craftlayacağım modüllerim var. Öncelikle bir Infirm yapıyorum. Infirm sayesinde hasar, iyileşmem vesaire artacak. Hemen şunu bir craftlayalım. Sonra bir ammo kit yapabilirim. Shooting range yapabilirim. Zannedersem ikisinden sadece birini mi yapabileceğim yoksa ikisini birden yapabilecek miyim acaba? Şunu yapıyorum. Bunu da yapıyorum. Çok güzel. Tier 2'lerde yapabileceğim şey kalmadı şimdilik. Şimdi şunları bir kullanalım. Evet, gördüğünüz gibi artık bunların özelliklerinden yararlanmaya başlayacağız. Yani şunun sayesinde bleed chance'imiz %10 düştü. Bunu geliştirdiğimizde dakikada 2 can artışımız var. Radyasyon iyileşmesi sağlayacak. Bleed chance'imizi daha da düşürecek gibi gibi. Bunun sayesinde her gün belli bir miktar scrap ammo kazanacağız. Ayrıca artık farklı ammo çeşitlerini craftlayabileceğiz. Bunun sayesinde silah uzmanlıklarımıza %10 fazladan experience ve silah hasarımıza artı %3 alıyoruz. Gayet güzel. Bunu yükselttiğimizde de yine aynı şekilde değerleri artacak. Şu anda yapmadığımız bir tane gym'im var. Bir tane de workshop var. Bu ikisini de yaptığımız zaman çok daha güzel olacak bizim için. Şimdi ben burada Şunun track'ini kaldırıyorum. Workshop bu muydu? Bu Forge'du. Şu workshop için bir işaretleme yapıyorum. En azından şu malzemelerden bulduğumuz zaman bize sarı sarı yansın ki görelim. Bir tane de gym için ampul lazım. 3 tane dumbbell lazım. 2 tane de metre lazım. Metreleri de bulduğumuz zaman alacağız demektir bu. O yüzden bunu da işaretliyorum. İkinci seviyelere artık daha sonrasında bakacağız. Şimdi sevgili dostlar, bu bölümün de burada sonuna gelmiş vaziyetteyiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelin yavaş yavaş vedalaşalım. Canlar, dostlar, evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlediğiniz bölümden keyif almışsınızdır. Bol lootlu, bol görev yapmalı, bol para kazanmalı güzel bir bölüm oldu. Gerçekten iyi para yaptık, iyi görev yaptık. Keyifliydi, keyif aldık. Birazcık oyun başı benim loot sevdamdan fazla ağırlaştığımız için çok yol yürümek zorunda kaldık ama olsun, sorun değil. Çok fazla sıkıntıyla da karşılaşmadık. İyiydi, keyifliydi diyebilirim. Ve giderken tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer ki kanala abone değilseniz lütfen abone olup beni destekleyin. Ayrıca buraya kadar izlediyseniz muhtemelen video hoşunuza gitmiştir. O yüzden bir beğen butonuna basmayı da ihmal etmeyin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda, daha sonraki bölümlerde, daha sonraki güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.